Ha, ablacığım, ben de seni arıyordum. Ne var senin? Seni üzen bir şey mi oldu?
Yo, iyiyim. Söyleyeceklerin mi vardı bana?
Evet. Bu akşam büyük bir toplantı var, bütün arkadaşları davet ettim.
Ne toplantısı?
Hı hı. Bugün benim doğum günüm. Gel bana yardım et hadi. Bunu giymeyi düşünüyorum bu akşam. Ne dersin?
Ne güzel olacaksın kim bilir.
Sen, sen çirkin mi olacaksın sanıyorsun? Sana da bunu hazırladım. Sonra saçlarını da çözersin.
Ama nasıl olur?
Ne demek nasıl olur? Bal gibi olur. Babam sana artık sen de benim ikinci kızımsın demedi mi?
Ah, senin kalbine doğdu galiba.
Neymiş kalbime doğan?
Bugün... Aslında bugün benim de doğum günüm. Gecenin en güzel kızını öpebilir miyim?
Memnuniyetle. Ama gecenin en güzel kızı ben değilim. Elif ablam. Onun da doğum günü. Elif ablamla aynı gün doğduğum için öyle mutluyum ki.
Canım.
Olmaz böyle şey.
Haklısın şekerim. Skandal, rezil olduk. Bir hizmetçi parçasının doğum gününü kimse kutlatamaz bana. Bir şey yapmayı düşünmüyor musun?
Düşünüyorum.
Bir şey mi söyleyecektiniz?
Evet.
Buyurun.
Benimle dans etmenizi rica edecektim.
Büyük bir sevinç bu benim için.
Ah, bir şey mi sinirlendiniz canım?
Böyle adi bir toplumda daha fazla duramam ben.
Ah, isabet olur Canikom.
Aman efendim, kimleri koruyorum canım kızım, nasılsın bakayım? <laughs> Ha?
Görüyorsunuz ki iyi değilim.
Bismillahirrahmanirrahim. İlk dans benim.
Önce Oktay'a söz verdim.
O zaman ikincisi olsun. Yo, bakın kızımı kimseye kaptırmam. Önce ben dans edeceğim. <laughs> Canım, canım kızım benim bir tane kurban olayım.
Babacığım!
Allah şu güzelliğe bak. Ne olacak babasının kızı. <laughs> Ulan it!
Yani bir suyun dümenine kaptırmış, kimseye korumuyor kızın hergele. <laughs> Gençlik bu kızım. Ben de anamla böyle uzun havaya kaptırdım mı kimseye gözüm görmez yani. Bana bak, demin Leyla'yı gördüm. Nesi var onun öyle?
Aa, şey, Elif ablamın da yaş günüymüş de.
Ya, ayıp oldu kıza be. Keşke onu da çağırsaydın, ikinizin işini bir arada çıkardı, ha?
Ben de öyle yaptım babacığım. Abimle dans eden kıza baksana.
Ha? Aa, o ne be? Bismillahirrahmanirrahim.
Şerefimiz iki paralık oldu baba. Ne gururum kaldı ne de izzet nefsim.
Ama sevgin hala duruyor anladığım.
Bir hizmetçiyle aynı seviyede gördüler beni.
Ağlama.
Bir kovulmadığım kaldı.
Ağlama.
Düşün babacığım, arkamdan bile gelmedi Murat. Oh.
Ağlama.
Öf, ağlama, ağlama, ağlama! Başka bir şey bilmez misin sen?
Bilirim. Rıfkı sen misin?
Vay gözümün nuru, vay canımın içi, vay benim bir tanecik sayın ürtağım, emret çiçim.
Palavrayı bırak da beni dinle.
Dinliyorum, rica ederim.
Hayatta en önemli varlığım kızımdır bilirsin.
Benim için de öyle sayın ürtağım. Aa, Leyla Hanım kızımın dün gece neden kaçtığını hala anlayamadım.
Bak Rıfkı, kızımın bir tek damla gözyaşı için değil işbirliğimizi, dünyayı yıkarım haberin olsun. Bitecek bu nişan işi.
Bitirelim sayın ürtağım.
Dua et ki kızım çok seviyor. Bana kalsa senin o it oğluna değil kız, selam bile vermem.
Hı? Bana kalsa ben de vermem ha. Ferhunde kalfa.
Efendim.
Nerede bizim o it?
Sabah sabah çıktı. Yanılmıyorsam yanında Elif de vardı.
Hı? Hmm. Ferhunde kalfa. Senin de burnuna bir yanık kokusu geliyor.